Katılarda genleşmeye geçiş yapmıştık. Kavramımız kazanım kavramı sorularına başlamamıştık. Bu hafta da kazanım kavramı ve pekiştirme testine zamanımız kalırsa giriş yapacağız. Sizler de benimle birlikte defterinize not düşerseniz veya kitabınıza not düşerseniz sizin için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi birinci soruya gelelim. Birinci sorumuz ne diyormuş bakalım. Genleşme hangi maddeler için ayırt edici bir özellikti? Biz ne demiştik? Katı ve sıvılar için genleşme ayırt edici bir özellik ama gazlar için ayırt edici bir özellik değildi. Gazların sabit bir genleşme katsayısı vardı. O da arkadaşlar 1/273'tü. Bu yüzden arkadaşlar diyeceğiz ki katı ve sıvılar için ayırt edici, gazlar için ayırt edici değil. Ayırt edici değil diyeceğiz. Evet, bunları not alın arkadaşlar. Önemli, yorum sorularında çıkıyor. Tamam, bu soruya geçelim. İkinci soruya bakalım. Bir metal levhanın sıcaklığı değiştirilirse ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi metal levhadan bahsediyor. Levha dediği zaman alan yüzeyce genleşmeden bahsedecek arkadaşlar. Yüzeyce genleşmeden bahsediyor. Levha dediği için, bakın levha dediği için yüzeyce genleşmeden bahsediyor. Yüzeyce genleşmenin bir diğer adı neydi? Yüzeyce genleşme iki boyutta genleşmeydi. İki boyutta genleşme de diyorduk buna biz. Evet, bakalım. Sadece bir boyutta değişim olur. Hayır, ne dedik? İki boyutta genleşme olduğu için iki boyutta olur. Kütlesi artar. Kütlesi değişmez arkadaşlar. Biz buna madde eklemiyoruz. Sadece sıcaklığını artırıp genleşmesini sağlıyoruz. Kalınlığı evet değişir. İki boyutta dediğimiz için kalınlığı değişir. Evet, cevabımız yalnız 3 olacak. Üçüncü soruya geçelim. Birbirine perçinlenmiş K ve L metallerinden oluşturulmuş metal çiftinde K'nin genleşme isteği L'nin genleşme isteğinden büyükse, yani K'nin genleşme katsayısı L'nin genleşme katsayısından büyük diyor. Metal çifti ısıtıldığında ne olacak? Metal çiftleri biz ısıttığımız zaman birbirine perçinlenmiş metal çiftleri genleşme katsayısı hangisinin büyükse onun boyu daha uzun olacaktı.
Şimdi delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T demiştik. Delta T'ler birbirine eşit. L0 ilk boyları baktığımız zaman nedir bunların? Birbirine eşit. L0'ları eşit. O zaman uzama miktarı neye bağlı? Genleşme katsayısına bağlı. Genleşme katsayısı büyük olanın boyu daha fazla uzayacak. Hangisinin daha fazla? K'nın daha fazla olduğu için K'nın boyu daha fazla uzayacak. Yani metal çiftimiz şu şekilde görünecek. Üstte K olacak. Aşağıda da L metal çiftimiz olacak. Evet, bu şekilde olacak A şıkkı. B şıkkına bakalım. Soğutulduğunda şekil nasıl olur? Soğutulduğunda da neydi? Genleşme katsayısı büyük olan daha çok büzülecekti. O da şöyle olacak arkadaşlar. Bu sefer K'nın boyu daha çok kısa olacak. Genleşme katsayısı büyük olduğundan dolayı. K, L. Bakın şuradaki yüzeyle buradaki yüzey birbirine eşit değil. L'nin boyu daha çok uzamış değil mi? K daha çok büzülmüş soğuduğu için. Evet, B şıkkımız da bu şekilde olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bir metal çubuğun boyca genleşme miktarı ifadelerinden hangilerine bağlıdır? Boyca genleşme miktarı, bakalım neydi bizim formülümüz? Delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T. Buradaki ifadeleri tekrar hatırlatayım mı size? Delta L neydi? Boydaki değişimdi. L0 ilk boydu. Lambda genleşme katsayısıydı. Delta T de sıcaklık farkıydı. Metalin cinsi dediği arkadaşlar genleşme katsayısından bahsediyor. Evet, genleşme katsayısına bağlı değil mi? Biri alıyoruz. Metalin ilk sıcaklığı, metalin ilk sıcaklığına bağlı değil, bakın sıcaklık değişimine bağlı. Değil. Metalin ilk boyu, evet ilk boyuna da bağlı diyeceğiz. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Diğer soruya geçiyorum. Oda sıcaklığında şekildeki gibi yan yana bulunan KLM metalleri aynı maddeden yapılmıştır. Aynı maddeden yapılmıştır diyor. Bakın dikkat edin. Aynı maddeden yapıldığı için bunların genleşme katsayıları birbirine eşittir. Yani lambda L, K, L ve M'ye bunlar birbirine eşittir. Metal çubukların sıcaklıkları delta T kadar arttırıldığında uzama miktarları arasındaki ilişki nasıl oluyor? Delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T. Bakın sıcaklıkları delta T kadar arttırılıyor diyor. Delta T'ler hepsinde eşit. Lambdalar eşit çünkü aynı maddeden yapıldığı için genleşme katsayıları eşit dedik. Uzama miktarı neye bağlı? İlk boya bağlı. İlk boyu hangisinin büyükse o daha fazla uzayacak. Hangisinin daha büyük ilk boyu baktığımız zaman K'nınki. O zaman delta L, K en büyük olacak. Delta L, L.
Delta L M diyeceğiz. Evet, cevabımız bu olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oda sıcaklığında şekildeki gibi yan yana bulunan K, L ve M metal çubuklarının sıcaklıkları delta T kadar arttırıldığında son boyları eşit oluyormuş. Buna göre uzama katsayıları arasındaki ilişki nasıldır diyor. Şimdi bizim formülümüz neydi? Delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T. Şimdi delta T kadar arttırıldığında delta L'ler eşit. Normal şartlarda eğer lambdalar eşit olsaydı ne olacaktı? Delta L'deki büyüme farkı neye bağlı olacaktı? İlk boya bağlı olacaktı. Boyu büyük olan daha fazla uzayacaktı. Ama burada diyor ki delta T kadar arttırıldığında son boyları birbirine eşit oluyor. Boyu en kısa olan hangisi? M. M'nin daha az uzaması gerekirken M en fazla uzamış. Çünkü son boyları birbirine eşit. O zaman diyeceğiz ki M'nin genleşme katsayısı L'den, L'ninki de K'dan büyüktür diyeceğiz. Tamam. Bunu tamam bulduk. Ne diyor zaten? Uzama genleşme istekleri arasındaki ilişkiyi sorduğu için cevabımız bu olacak arkadaşlar. Bundan sonra da birazcık daha arttırırsak sıcaklıklarını, boylarını karşılaştırın deseydi sanırım bir sonraki soru onunla ilgili. Bu sefer de en büyük M, sonra L, sonra K olacaktı. Evet, devam edelim. Evet, bakın bu soruda olduğu gibi. Oda sıcaklığında yan yana bulunan K, L ve M metal çubukları sıcaklığı delta T kadar arttırıldığında boyları eşit oluyormuş. O zaman M'nin genleşme katsayısı L'den büyük, L'ninki de K'dan büyüktür. Sıcaklıkları başlangıçta 2T kadar arttırılsaydı ne kadar olacaktı? Şimdi delta T kadar sıcaklıklarını arttırdık. Bunların boyları eşit oldu. Eşit olduktan sonra bir delta T kadar sıcaklığını arttırdığımız zaman genleşme katsayısı hangisinin büyükse onun boyu daha uzun olacak. O zaman M'nin boyu L'den, onunki de K'dan büyük olacaktır arkadaşlar. Evet, bu şekilde olacak bu sorumuzda. Diğer soruya geçiyorum. 8. soru. Şekil 1'deki birbirine perçinli K, L ve M metal çubukları oda sıcaklığında sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığında şekil 2'deki gibi bükülüyorlar. Buna göre K, L ve M'nin uzama miktarları arasındaki ilişki nasıldır? Bu tarz sorular çok geliyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda şöyle yapacağız. Bakın şu delta T kadar artırıldıktan sonraki, yani şekil 2'ye bakacağız. Şöyle ayıracağız çubuklarımızı. Hangisinin boyu daha uzamış? L'nin boyu K'ya göre daha çok uzamış. Demek ki genleşme katsayısı L'nin K'dan daha büyük.
Şimdi bu ikisine bakalım. Hangisinin boyu daha fazla uzamış? K'nınki M'den daha fazla uzamış. Demek ki K'nın genleşme katsayısı da M'nin genleşme katsayısından daha büyük. O zaman cevabımız ne olacak? L büyüktür K, K da büyüktür M'den olacak. Evet, bu şekilde olacak. Diğer soruya geçiyorum. Evet, kalınlıkları S, 3S, 2S olan aynı maddeden yapılmış KLM çubuklarının boyları birbirine eşitmiş. Bakın boyları birbirine eşitmiş. Şu uzunluklar birbirine eşit ve L diyelim. Sıcaklıkları eşit miktar arttırıldığında boyca değişme miktarları arasındaki ilişki nasıl olur diyor. Boyca değişme miktarını soruyor bakın. Boyca değişme miktarını soruyor. Boyca değişme miktarı neye eşitti? L0 çarpı lambda çarpı delta T'ye eşitti. Aynı maddeden yapıldığı için bunların genleşme katsayıları birbirine eşit. Bunu götürüyorum. Sıcaklıkları eşit miktar arttırılıyor diyor. Yani delta T'ler de gitti. Boydaki uzama miktarı neye bağlı? İlk boya bağlı. Baktığımız zaman K, L, M'nin hepsinin boyları birbirine eşit olduğu için bunlar arasındaki ilişki de değişme miktarı da arkadaşlar delta LK, delta L, L eşittir delta L, M olacak. Burada boyca uzama miktarından bahsettiği için bu şekilde yapıyoruz. Eğer bana sorsaydı ki yüzeyce uzama miktarı nedir deseydi, yüzeyi hangisinin daha büyük? 3S, sonra 2S, sonra S diyecektik. Ama boycadan bahsettiği için sadece boya bakıyoruz. Hacimce bahsetseydi hacimlerine bakacaktık. Yüzeyce genleşmelerinden bahsetseydi bu sefer şu alanlara bakacaktık. Ama benden boyca genleşme uzama miktarını sorduğu için sadece uzunluğa baktım. Evet, bu sorular karışıyor gerçekten. Hani burada hacimmiş gibi gösteriyor veya alanmış gibi gösteriyor ama soruda ne istediğine bakacaksınız. Boyca değişme miktarlarını istediği için boyuna bakacaksınız sadece. Yüzey ve hacmine bakmayacaksınız. Diğer soruya geçelim. Aynı maddeden yapılmış olan X, Y çubuklarının boyları sırasıyla 3L ve 2L'dir. X, Y çubuklarının sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığında boylarındaki artış miktarları delta Lx, delta Ly oluyor. Bunlar arasındaki oranı soruyor. Biz delta L'yi biliyoruz. Delta L neydi? L0 çarpı lambda çarpı delta T'ydi. Delta Lx'i yazalım. Delta Lx. X'imizin ilk boyu nedir? X çubuğumuzun ilk boyu 3L. 3L çarpı lambda x. Aynı maddeden yapıldığı için bunların bakın lambdaları birbirine eşit. Lambda x eşittir lambda y diyorum ve bunları da lambda dedim. Tamam.
Sıcaklıkları eşit miktarda arttırıldığı için sıcaklıklarını da delta T diyorum ikisine de. Şimdi delta L, Y'yi yazıyorum. İlk boyu 2L. Genleşme katsayıları eşitti lambda dedim. Delta T'ler de aynıydı. Bunlar arasındaki oranı soruyor bana. Lambdalar, delta T'ler ve L'ler gitti. Cevap 3/2. Evet. Devam edelim diğer soruyla. Şekildeki X, Y çubukları aynı maddeden yapılmıştır diyor. Aynı maddeden yapıldıysa o zaman lambda X eşittir lambda Y diyeceğiz. Çubukların boylarının eşit olabilmesi için hangileri tek başına yapılır diyor. Şimdi çubukların boyları eşit olabilmesi için X'in boyunun daha fazla uzaması gerekiyor değil mi? Şimdi bakalım sadece X'i soğutmak. Eğer biz X'i soğutursak ne olacak? Daha çok boyu kısalacak ilk durumuna göre. Bu sefer arasındaki fark daha daha fazla olacak, büyüyecek. Diğerine bakalım. Yani 1 olmayacak. Diğer şıkka bakalım. X'i ısıtıp Y'yi soğutmak. Evet, X'i ısıtırsak X'imizin boyu uzayacak. Y'yi soğutursak Y'imizin de boyu kısalacak. Eşit olabilir diyeceğiz. 2 olabilir. X'i ve Y'yi soğutmak. Hangileri tek başına? X'i ve Y'yi soğutursak arkadaşlar ne olacak? İkisinin de boyu kısalacak. Ama baktığımız zaman şunu silemiyorum. Evet, neyse şöyle göstereyim. X, Y. X ve Y'yi soğutma. Şimdi delta L neye bağlıydı? L0 çarpı lambda çarpı delta T. Bunlar eşit. Bunlar eşit. İlk boyu hangisinin daha uzun? Y'nin daha fazla uzun. İkisini birden soğuttuğumuzda Y'nin boyu daha çok kısalacak. O yüzden ne diyeceğiz? 3 de olabilir diyeceğiz. Y de kısalacak, X de kısalacak. Ama Y daha fazla kısalacak. Belki X'i yakalayabilir. Boyları eşit olabilir. Yapılabilir dediği için cevabımız 2 ve 3 olacak. Evet, diğer soruya geçiyorum. Şekildeki R yarıçaplı dairesel levha ısıtılıyor. Levha ısıtılırken teta açısı ve R uzunluğu için ne söylenebilir? Şimdi biz katılarda genleşmeden bahsederken ne demiştik? Bu kenar uzunlukları eşit oranda artacak ama açılar değişmeyecekti. O yüzden diyeceğiz ki R artar, teta değişmez. Açılar hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Şimdi biz bunu fotokopi makinesiyle büyüttüğümüzü düşünelim. Veya şöyle göstereyim size. Büyütelim.
Büyüttüğümüz zaman bakın ne oluyor? R artıyor ama teta açısı hep aynı. Küçülteyim. Evet, R artıyor ama teta açısı büyüyor, küçülüyor. Evet, bu şekilde düşünecektik bunları da. Evet, pekiştirme testine giriş yapalım. Evet, birinci soruya bakalım. Bu da bakın ne diyor? Şekildeki düzgün türdeş levhanın sıcaklığı biraz arttırılırsa X ve Y uzunlukları ile alfa açısı için ne söylenir diyor. Ne demiştik? Kenar uzunlukları artacak ama açılar değişmeyecek. X, Y artar artar. Evet, cevabımız Ceyhan olacak. Alfa değişmez. Diğer soruya geçelim. Elektrik tellerinin yazın uzayarak gevşediğini, kışın da kısalarak gerildiğini biliyoruz. Çünkü nedir? Yazın havalar daha sıcak olduğu için tellerde genleşme oluyor. Tellerin boyu uzuyor ve ne oluyor? Gevşiyor. Buna göre elektrik tellerinin direklere bağlanması konusunda öne sürülen önermelerden hangileri tutarsızdır diyor. Şimdi bire bakalım. Yazın çok sıcak günde gergin olarak bağlamalı. Eğer biz yazın telimizi gergin olarak bağlarsak, yani gevşemiş bir şekilde, yazın neydi? Tellerimiz en gevşek oluyordu. Bunu gergin bir şekilde bağlarsak kışında ne olacak? Boyu kısalacak, büzülecek. Bu sefer kopma olur tellerde. Bu tutarsızdır arkadaşlar. Kışın çok soğuk bir günde gergin olarak bağlanmalı. Kışın zaten geriliyordu. Onu sen gergin bağlarsan yazın ne olacak? Gevşeyecek. O yüzden bu doğru, tutarlı. Sonbaharda ılık bir günde gevşek olarak bağlanması. Evet, gevşek olarak bağladığımız zaman ne olacak? Kışın da gerilme olacağı için gevşek olarak da bağladığımız için tellerle tutarlı olacak arkadaşlar. Cevabımız yanlış 1 olacak. Devam edelim 3. soruya. Devam ediyoruz. Evet, yaptığımız sorulara benziyor. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz de tekrarlarınızı yapın. Şekil 1'deki birbirine perçinli K, L ve M metal çubukları oda sıcaklığındadır. Sıcaklıkları eşit miktarda arttırılan çubuklar şekil 2'deki gibi bükülüyorlar. Buna göre K, L ve M'nin uzama katsayıları arasındaki ilişki nasıldır diyor. Ne demiştik? Ortadan tam birleşme yerinden ikiye bölüyoruz. Önce K ile L'yi karşılaştıralım. Hangisinin boyu daha fazla uzamış? K'nın boyu L'den daha fazla uzamış. Şimdi ikinci şekle bakıyorum. Şu şekle bakıyorum. Bununla ilişki bu. Şimdi şuraya bakıyorum. Hangisinin boyu daha fazla uzamış? M'nin boyu K'dan daha fazla uzamış. O zaman cevabımız ne olacak? M büyüktür K, K da büyüktür L olacak. Ceyhan. Evet, devam edelim.
Dördüncü soru. Şekil 1'deki K ve L metal çubukları ısıca yalıtılmış ortamda sürtünmesiz zeminde üst üste konulunca denge durumu şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre verilenlerden hangileri doğru olabilir diyor. K'nın genleşme katsayısı L'ninkinden büyüktür. Şimdi eğer biz bu şekil 1'deki K ve L'yi perçinlenmiş çubukları daha sıcak bir ortama koyduğumuz zaman K'nın eğer genleşme katsayısı L'den büyükse ne olacak? K'nın boyu daha fazla uzayacak. L'ninki de daha kısa kalacak K'ya baktığımız zaman. O yüzden bu olabilir diyeceğiz. L'nin genleşme katsayısı K'ninkinden eğer biz bunları daha sıcak bir yere koyarsak ne olacak? Bu sefer de büzülme olacak. Eğer L'nin genleşme katsayısı K'dan büyükse bu da doğru olacak arkadaşlar. Soğuttuğumuzda ne oluyordu? Genleşme katsayısı büyük olan daha fazla büzülüyordu. K'nin ilk sıcaklığı L'ninkinden yüksektir. Şimdi K'nin ilk sıcaklığı L'ninkinden yüksektir diyor. K ile L'yi üst üste perçinlenmiş bir şekilde koyduğum zaman ve bunların sıcaklıkları farklıysa bunlar ne yapacaktı? Isı alışverişinde bulunacaktı. Yani K'dan L'ye ısı akışı gerçekleşecekti. O zaman K'nın sıcaklığı, TK'nın sıcaklığı düşecek, TL'nin sıcaklığı da yükselecek. K'nın sıcaklığı düşerse ne olacak? K'da büzülme olacak. L'nin sıcaklığı da yükselirse L'nin de boyu uzayacak. Görüntü böyle olacaktı. Bunun tam tersi. O yüzden yanlıştır diyeceğiz. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Burada bırakalım. Bir dahaki dersimizde 5. sorudan devam ederiz ve sıvılarda genleşmeye giriş yaparız. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi dersler diliyorum.